Ve son soruya geldim. Biliyor musun kağıt? Şu an şu an hiç bitmesin istiyorum. Biliyor musun? Gerçi sen nereden anlayacaksın ki? Sen nereden bileceksin ki? Bu son sınav ve son sınavın son sorusu. Ama Evet Mustafa. Kağıdını ver artık. İşte gidiyorum bir şey demeden. Sessiz sessiz ağlar gibisin mayamın zaman Evet, sınıfta kendini gerizekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın. Sınıfta bir tek kendini gerizekalı gibi hisseden sen misin? Yok hocam. Bir de ikisi ayaktasınız. İçi belli beni. Allah'ın izniyle bu savları da bitirdik. Ya Rabbim diğer salların başlangıcını da göstersin ya Rabbim. Amin. <laughs> El mangue, caco! ¡Caco, Suba el mangue, caco. Ya mangue, mangue, caco! ¡Caco, caco! ¡Caco, caco! ¡Caco, caco! ¡Caco, caco